Arkadaşlar merhaba. Bu videoda da fark alan devreyi inceleyelim. Fark alan devremiz R1, R2, R3, R4 şeklinde olsun. Şu girişe V2 diyelim. Şu girişe de V1 diyelim. Şu çıkışımız olsun. <clears throat> Opamp giriş bacaklarından akım çekmediği için şurasını tamamen şöyle basit izole bir devre düşünebiliriz. <clears throat> Şu noktanın potansiyeli Vx olursa Vx eşittir V1 bölü R3 artı R4 çarpı R4 olur. Opamp'ın artı ve eksi girişleri arasındaki voltaj farkı sıfır olduğu için şu noktanın da gerilimi Vx'tir. O halde şuradan çekilen akım V2 eksi Vx bölü R1'dir. Bu akım şuradan yoluna devam ettiği için R2 ile çarpıldığında buradaki gerilim düşümünü verir. Vx gerilimi eksi buradaki gerilim düşümü VO olacaktır. O halde VO eşittir Vx eksi R2 çarpı V2 eksi Vx bölü R1'dir. Şurada Vx'ler var. Bunları bir araya getirelim. Vx parantezinde 1 artı R2 bölü R1 eksi R2 bölü R1 V2 olacaktır. Şunu da böyle yazmayalım. R1 artı R2 bölü R1. R1'ler ortak olduğu için VO eşittir 1 bölü R1 parantezinde Vx çarpı R1 artı R2 eksi R2 V2 olacaktır. Vx gerilimini burada bulmuştuk. Yerine yazarsak VO eşittir 1 bölü R1 parantezinde V1 çarpı R4 çarpı R1 artı R2 çarpı bölü R3 artı R4 eksi R2 V2 olacaktır. <clears throat> Eğer Şurayı 1 yaparsam, R2 ile de R4'ü birbirine eşit yaparsam bu durumda V1 eksi V2'den bahsedebiliriz. Şöyle yapalım. R2'yi R4'e eşit seçersek bu durumda parantez dışına alabiliriz. VO eşittir R2 bölü R1, R1 artı R2 bölü R3 artı R2, R4'e R2 demiştik. Eksi V2 olacaktır. <clears throat> Eğer R1 ile R3'ü birbirine eşit seçersem, R1 ve R3 birbirine eşit olursa R1 artı R2 bölü R1 artı R2 olur. R1 eşit R3 durumunda VO eşittir R2 bölü R1 V1 eksi V2 olur. Demek ki R2 R4'e eşit olursa, R2 R4'e eşit olursa, R1 de R3'e eşit olursa çıkış voltajı V1 eksi V2'nin R2 bölü R1 katıdır. Gene özel bir durum olarak R2 eşittir R1 alırsak bu durumda VO eşittir V1 eksi V2 durumuna gelir. Gördüğünüz gibi bu devre V1 geriliminden V2 gerilimini çıkartıyor. Hangi şartlar altında? Bütün dirençlerin birbirine eşit olması durumunda. Eğer şu iki direnci birbirine eşit, şu iki direnci birbirine eşit yaparsak V1 eksi V2 geriliminin R2 bölü R1 katı çıkışta beliriyor demektir. Arkadaşlar şu ana kadar geri beslemeli sistemler üzerine hesaplamalar yaptık. Nedir geri besleme? Çıkıştan girişe doğru yapılan sinyalin çıkıştan girişe doğru geri aktarılması işlemi. Örneğin şu devremizde neydi bu devre? Inverting amplifier'dı. Çıkış sinyalin girişe geri besleme yaptırılıyordu. Bu geri besleme sayesinde opamp'ın şu iki bacağı arasındaki voltaj sıfır olmaktadır. Eğer biz bu geri beslemeyi kaldırırsak artık opamp'ın şu iki bacağı arasındaki voltaj farkı sıfır diyemeyiz. O yüzden bu voltajın sıfır kabulünün olduğu devreler hep geri beslemeli devreler olmak zorundadır. Peki bu devremiz nedir?
Şuraya bir giriş voltajı uygulayalım. VI olsun. Biliyoruz ki op-amp girişinden hiçbir akım çekmez. Bu durumda şuradan akım çekilmez. O halde şuradaki gerilim de VI'dir. Halbuki geri beslemeli olsaydı buranın sıfır olması gerekirdi. Peki bu devre ne iş yapar? Hatırlarsanız op-amp'ın artı girişine A, eksi girişine B dediğimiz zaman C ne oluyordu? C eşittir A eksi B'nin K katı. Burada K çok çok yüksek bir rakamdı. İşte ne demiştik? 100 bin, 1 milyon, 10 milyon olabiliyordu. Bu şartlar altında böyle bir devrecik A eksi B'nin K katını alacağına göre, A'da 0 olacağına göre C eşittir eksi B çarpı K'dır. K'yı örnek olarak 100.000 alalım. Bu durumda girişe 1 milivolt uygularsak eksi 10 üzeri eksi 3 çarpı 10 üzeri 4, o da eşittir 10 volt. Çıkış 10 volt olacak demektir. Giriş gerilimini daha da yükseltirsek bu bağıntı gereği voltaj daha yüksek olmak isteyecektir. Giriş gerilimini eksi 1 milivolt yaparsak bu sefer şu eksiden dolayı polarite değişecek. Çıkış bu sefer 10 volt olacaktır. Eksi 1 milivolt girerse 10 volt çıkıyor. Yani bu bir komparatör devresi oldu. Çıkış voltajı giriş voltajının 1 milivolt bile artması durumunda hemen yüksekçe bir değere geliyor. Şimdi bu 10 volt durumuna açıklık getirelim. Bir op-amp hatırlarsanız VCC ve VSS ile besleniyordu. Eğer ben op-amp'ın bir girişini sıfıra bağlarsam, diğer girişine küçücük bir sinyal uygularsam, bunun 100.000 katı ya da 1 milyon katı rahatlıkla bu besleme değerinin üstüne çıkabilir. Fakat op-amp'ın çıkış voltajının alabileceği maksimum değer şu değerler olabilir. Bunların üstüne çıkamayacağı için op-amp satürasyona gidecektir. Yani burada op-amp'ımız bir nevi digital çalışmaktadır. Giriş voltajı sıfırdan yüksekse, mesela şu bağlantı için çıkış VCC, giriş voltajı sıfırın altındaysa çıkış voltajı eksi VSS gibi. Bu yapıya da biz komparatör çalışması diyoruz. Burada rail to rail özelliğinden bahsedelim.
Bir opamp'ın çıkışını alabileceği maksimum değer eğer VCC'ye çok çok yakın değer oluyorsa ya da VSS'ye çok çok yakın değerler olabiliyorsa, örneğin artı eksi 12 voltla beslenen bir opamp'ımız çıkış voltajı 11.99 volt olabiliyorsa rahatlıkla bu opamp rail to rail çalışan, yani çıkışı beslemeye olabildiğince yaklaşabilen bir opamp demektir ve çıkış tarafı rail to rail diyebiliriz bu durumda bu opamp'a. Giriş tarafı içinde rail to rail özelliği tanımlanabilir. Bir opamp normalde sıfıra yakın sinyallere maruz bırakılmalıdır girişleri. Eğer opamp girişleri beslemeye yakın, mesela şöyle bir devrecik yapalım. Şurası 12 volt olsun. Şurası da tutalım. 11.5 volta set edilmiş olsun. Eğer opamplı devre bu şartlarda dahi çalışabiliyorsa giriş tarafında da rail to rail özelliği vardır. Bir opamp ya çıkış tarafında rail to rail özelliği gösterebilir, giriş tarafında göstermez, ya giriş tarafında gösterebilir, çıkış tarafında göstermez ya da her iki tarafta da rail to rail özelliği gösterebilir. Bu fiyatı artırıcı bir özelliktir. Eskide mazide kalan eski tip opamplarda bu özellik yoktu. Örneğin 12 voltla beslediğimiz bir opampın çıkış voltajı 10 volt civarında, hatta 8 volt civarında kalırdı. Daha üstüne çıkamazdık. Şimdiki modern opamplarda rail to rail özelliği var ve 12 volta çok çok yaklaşabiliyoruz. Arkadaşlar, bu videoyu da burada keselim. Bir sonraki videomuzda Common Mode Rejection Ratio üzerine konuşalım. Transistörlerle yaptığımız devrelerde besleme voltajına karşı aşırı bir duyarlılık söz konusudur. Fakat opamplı devrelerde böyle bir duyarlılık yoktur ya da azdır. İşte bu duyarlılığı belirleyen opamp parametresi olan CMMR devresi üzerine konuşacağız. Görüşmek üzere.